Çocuklar şimdi Yusuf'la Fatih Selim kafa topu oynayacaklar. Kafa basketi. Çok eğlenceli bir oyun olacak. Şimdi Yusuf başladı. Kafasına göre yaptık. Anneciğim al bakalım topları, dene bakalım denk gelecek mi? Aslında var ya çok zor biliyor musunuz onu denk getirmek? Hop olmadı. Bir daha, bir daha. Yine olmadı. Biraz daha azaltman lazım. Hayır yine olmadı. <laughs> Anneciğim gerçekten çok zor biliyor musun? Şimdi bir daha dene bakalım. Hop. Fatih Selim sen uzaktan atmayı dene. Yusuf kendi denk getiremeyince şimdi Fatih Selim onu atmayı deneyecek. Bakalım Fatih Selim basket atabiliyor mu? Dene bakalım. Hop. Hayır olmadı, koltuğun arkasına gitti. Bir daha, bir daha Fatih Selim. Bu da olmadı. Ayaklarının altında kaldı. <gasps> Atış! Süpersin. Kaç tane var elinde? Sonuncu nerede? Sonuncu mu şimdi? Hop. Bir tane oldu. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf bakalım Fatih Selim'e atabilecek mi? Şimdi Fatih Selim duruyor. Yusuf onu atmaya çalışıyor. Olmadı. İkinciyi deniyoruz. Hop, bu da olmadı. Koltuğun arkasına girdi. Fatih Selim bir tane atabilmişti. Bakalım Yusuf atabilecek mi? Ve hayır bu da olmadı. Anneciğim Fatih Selim bir sıfır önde şu an. Fatih Selim kazanıyor bunu. Sıra Yusuf'ta. Şimdi bakalım Fatih Selim iki sıfır olabilecek mi? Şimdi artık seviyeyi zorlaştırıyoruz. Koltuğa çıkacak Yusuf. Fatih Selim basket potası gibi atmaya çalışacak Yusuf'a. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi Yusuf yukarıda. Fatih Selim atabilecek mi ki?
Fatih burada
Atamaz mı? Göreceğiz bakalım. Hadi. üç, iki, bir. Olmadı. İkinciyi deniyoruz. Hop. Yine olmadı.
biraz uzaklaş, çok yakın.
<laughs> Biraz uzaklaş. Ay değdi ama kaçtı ya. Şimdi tekrar. Bu da olmadı. Tekrar. Bakalım bu sefer olacak mı? Ay yine olmadı. Aslında çok yaklaşmıştı. Ay Fatih Selim buraya geldi. <laughs> Bu da olmadı. Ve ya hiçbiri olmadı. <gasps> Filelere çarptı ama içine girmedi. Olmadı, sayılmaz yani. Ay teyzeciğim bunların hiçbiri olmuyor. Sıra Yusuf'ta. Şimdi bakalım Yusuf isabet ettirebilecek mi? Başla bakalım. Hop çok yaklaşmıştı. Bir daha. Çok yaklaşıyor hepsi. Şimdi Yusuf atarsa bir bir olacaklar, yoksa Fatih Selim kazanmış olacak. O yüzden çok dikkatli atman lazım Yusuf. Bakalım olacak mı? Ve atıyor atıyor. Hayır olmadı. Son, son şansımız. <gasps> Sonuncu oldu.
Ben yapacağım. Hayır, hayır sen de yakından at.
Bir bir daha güzel olur teyzeciğim. E, berabere kalmak çok güzel bir şeydir bence.
Yakından at.
Tamam, görüşürüz çocuklar. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.